Arkadaşlar bugün sizinle beraber size futbol tekniklerini öğreteceğiz.
Arkadaşlar, bugün sizinle beraber size futbol tekniklerini öğreteceğiz.
Çeker misin benim? Bakın bu videoda size çalım atmayı, üç tane çalım atmayı, bir falso vermeyi ve hiç müdahalesiz topu kapmayı öğreneceğiz.
Topu ayak koyarak bir de kayarak almayı öğreneceğiz.
Evet.
Güzel bir video ol- olacak diye umuyorum.
Güzel. Umarım beğenirsiniz.
Evet.
Evet, videomuza
Like atmayı,
be hayır bekle. Videomuza hemen başlamadan önce hareketlerimize bir şey söylemek istiyorum.
ay, video durdurup
Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu hemen iki saniye, iki dakikalığına durdurun. Like atın, abone olun ve ondan sonra da videomuzu açın, videomuza devam edin. Evet, o zaman şimdi ilk önce Enver size falso vermeyi öğretecek.
beni çek beni. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi top ha, buradaymış. Kusura bakmayın.
Evet.
Şimdi falso vermek için gel.
Nasıl vuracağımızı falan da anlat.
Ayağınızla burasına yanına doğru vuruyorsunuz bak. Bak vurdum dönüyor bak. Vurdum bak vurdum dönüyor. Vurdum dönüyor arkadaşlar.
Ayağınızla da öyle vuracaksınız.
Beni ayrıntılı çek. İzleyin. İzleyin. İzle. Şunu. İzliyorsunuz.
Arkadaşlar bir dakika. Ha, tamam.
İzleyin bak. Ancak böyle burasıyla bak top tam dönmedi ama dur bir daha göstereyim. Bak şöyle topu böyle buranıza vurdunuz bak döndü.
O bakın çok güzel döndü. Bakın şöyle vuracaksınız topa bakın. Hemen göster.
Topa bak şöyle şöyle vuruyorsunuz. Dışarıda böyle vurursanız daha çok dönüyor orada.
Çünkü orada rüzgar var.
Dışarıda rüzgar olduğu için.
Bakın şöyle vuruyorsunuz. Bir dakika hemen. Bakın şu tam şöyle döndürecek şekilde.
Bakın izleyin. Tamam gelin. Tamam arkadaşlar. Şimdi benim açılımlarını göstersin.
Evet arkadaşlar. Gösteriyorum. İlk olarak ne mi yapıyoruz? İlk olarak bir, bir, bir tane ilk iki çalımı ben göstereceğim. Bir tanesini de Enver gösterecek size.
Hadi çabuk çabuk öğren, merak ediyorlar çalımları.
Bakın şöyle şöyle ilk önce ayağınızı şurasıyla bakın. Şurasıyla. Şöyle Yapıyorsunuz, ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Bir daha göstereyim.
Dış iç, dış iç.
Evet, dış iç.
Ayağınızın dışıyla çekip içiyle alıyorsunuz.
Bak. Dışıyla içiyle. O iç bura, iç bura, dış bura.
Dış bu.
Bakın bir daha gösteriyorum hemen.
Dış iç.
Havadan çek. Biraz. Bakın. Şöyle şöyle. Tamam mı? Bir tane daha gösteriyorum. Bakın o da böyle. İlerliyorsunuz ya, ilerliyorsunuz. Ondan sonra böyle onu geçiyorsunuz böyle. Yere dönerek.
Gösterelim tekrar. Ya.
Bakın yerden bir açımız. Böyle böyle. Pardon. Bakın. Böyle ve böyle dönüyorsunuz.
Dönüp dönüyorsunuz.
Şimdi size hiç müdahalesiz topu kapmayı göstereceğim. Ondan sonra Enver diğer çalımını gösterecek size. Bakın Enver sanki düşmanmış gibi davransın. Bak şöyle geliyoruz. Şöyle ayağımızla ayağına değmeden kapıyoruz. Ama çok hızlı olmamız gerek.
Zaten bunu bunu futbolcular da yapıyor.
Evet. Çok hızlı kalkmamız gerek. Çünkü bizim kaptığımız,
Bilinen bir taktik ama biz size öğretmek için gösteriyoruz.
evet, topu kaptığınızda bakın şöyle bir daha gösteriyorum.
Kayma taktiği.
Şöyle kaptığınızda hemen kalkın ki sizin kaptığınız topu düşman almasın. Böyle.
Yani karşı takım almaz.
Evet. Şimdi Enver bir tane çalımı var, onu göstersin.
Arkadaşlar bakın. Çek. Böyle yapıyorsunuz. İlk adım. Şöyle yapıyorsunuz. İkinci adım böyle. Hızlı, hızlısını gösteriyorum böyle. Geliyorsunuz mesela hop hop geçiyorsunuz böyle. Tekrar göstereyim. Hop hop geçiyorsunuz.
Ben de yapayım.
Ben nerede yapsın?
Bakın. Hop hop böyle geçiyorsunuz. Bunu çok hızlı yapmanız gerek gerçekten.
Şaşırtıyorsunuz.
Yoksa düşman kapabilir, şaşmayabilir.
Böyle hop, böyle hop hop yapıp şaşırtıyorsunuz. O sanki vurmuş gibi yapacak ve bacak arasını açacak ve bacak arasından geçirip çok güzel bir çalım atabilirsin.
Evet. Bakın şöyle. Şöyle bir daha şimdi kıpırdarken gösteriyorum.
Hop hop bacak arası.
Kıpırdamadım pardon. Hemen biraz geri gidelim. Şöyle böyle işte. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Videomuza beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
İş, İnşallah bu verdiğimiz teknikleri yapabilmişsinizdir, öğrenmişsinizdir. Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.
Bakalım hoş hoşça kalın.